Arkadaşlar merhaba. Şimdi bugün şaka gibi 20 liraya bir tane çocuk oltası aldık. 150 santim boyunda, şöyle iki kulacımızı açtığımızda bile tam aslında yok. Bununla bugün dip deneyeceğiz. Sazan avı için kullanacağız. Bakalım işimizi görecek mi? Yani biz oltanın yakaladığına inanmıyoruz balığı. Bugün bununla size nasip olursa bir tane balık yakalayacağız ve göstereceğiz. Hadi başlayalım. İnşallah denk gelir diyorum. Marka söylemeyeceğim. Yani çok da kaliteli bir şey değil zaten. Şöyle çocuk oltası ufacık 20 lira. Deneyelim bakalım, görelim. Çocuk oltamızı attık, bekliyoruz bakalım şimdilik. Bu küçük 1.50. Bu da 3 metre boyunda kamış. Bakalım. Şimdilik bekliyoruz. Yaklaşık bir saat oldu. Burada da bir tane 3 metrelik var. Nasıl bacanak? Ha? Hadi ya. Oo.
Evet, pullu sazanımız.
Şöyle.
Küçük olduğu için yine doğaya salıyoruz.
Geri salı veya.
Dikkatli bir şekilde. Hadi bakalım. Büyüyünce görüşmek üzere.
Büyükleri gelsin değil mi?
İnşallah.
Hala bekliyoruz, bir şey yok. Yani diğer oltaları da göstereyim. Yani bunlarda da pek bir şey yok. Biraz önce arkadaşımız ufak yakalıyor. Şamandırayla atıyoruz. Bayağı 10-15 tane oldu ama küçük hepsi. Bakalım.
Evet, videodayız.
Geldi geldi geldi, hemen geldi. Maşallah. Tamam tamam, ben de buraya atayım.
Balina balina.
Şimdi ipine.
Bacına. Dur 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 dur.
Maşallah.
Hey.
Ya deli köpek ya.
<laughs> Oğlum böyle çocuk oltasında.
Sen ya vallahi böyle sen şey yapıyorsun.
<laughs>
Evet bacanak, ne söylemek istersin?
Bizim şeyimiz yok sizin ya, ne bu ya?
Maşallah subhanallah. 20 liralık oltayla
Kepçemiz yok ya.
20 liralık olta gençler bak, gördünüz değil mi? Öyle 1 milyarlık falan almaya gerek yok.
bıyıklı balığı tam şöyle gösterelim.
Tamam. Çıktı mı? Tamam hocam, tut onu sen.
Sazan sazan.
Evet arkadaşlar, bu.